ÖSYM'den beklediğimiz soru tiplerinden biri kavram haritası ile zihin haritasını çok sordu değil mi? Özellikle de kavram haritasını çok sordu. Hiç böyle bir harita sormadı. Ben size 3 tane harita bilmenizi istiyorum. 3 tane harita. Kavram, zihin, bilgi. Peki kavramla zihni nasıl ayırıyor benim çekirgelerim? Kavramla zihni nasıl ayırıyor? Nesnelse kavram, öznelse zihin miydi sevgili arkadaşlarım? En önemli fark nesnel öznel oluşu idi. Peki kavram haritasında detay açıklama var mıydı? Yoktu değil mi? Böyle çok detaylı bir şekilde sadece kavramları ana hatlarıyla oklarla ilişkilendirebiliyorduk ama bir tanım var mıdır? Kavram haritasında sıfatın tanımını yapar mı? Hangi haritada yapar? Hangi haritada yapar? Yine nesnel, yine nesnel bilgi haritasında yapar. Bilgi haritası daha detaylıdır. Bizi bilgiye doyurur diyebiliriz. Tablo şeklinde olabilir. Bakın bilgi haritası detaylı dedik, nesnel dedik. Tablo şeklinde olabilir. Ünitenin sonundaki özel tablolar şeklinde olabilir sevgili kardeşlerim. Bir insan resmi çizip, organları resmini çizip, dalağın ok çıkarıp, böbreğe ok çıkarıp tanımlarını, görevlerini yazabilir. Resim şeklinde de olabilir. Böyle Türkiye haritası şeklinde de olabilir. Biz buraya bakınca karstik ovaların nerelerde olduğunu öğreniyor muyuz? ÖSYM ne sordu biliyor musunuz? TTS sınavında ne sordu? Demiryolu ağlarını vermiş. Türkiye'deki demiryolu ağlarının nerelerden geçtiğini veriyor. Bu nasıl bilgi haritası ya? Demeyin sevgili arkadaşlarım. Aslında bize bak diyor, şuradan şuraya giderken demiryolu geçiyor demek istiyor. Aslında bizle konuşuyor. Bize detaylı bilgi veriyor. Bu kavram haritası olabilir mi sevgili arkadaşlarım? Buraya baktığınız karstik ovaların nerelerde olduğunu gösteriyor. Bu kavram haritası olamayacağına göre bu ne olur sevgili arkadaşlarım? Bize bir konu hakkında bilgi veriyorsa. Unutmayın sınavda şöyle üçgen verse, kare verse, yuvarlak verse, bunlara maden ismi verse demir, bakır, krom. Türkiye haritasında da hangi maden nerede çıkarılıyor? Bu lejant tarzı şeyler var ya. Bu tarz şeyleri biz ne yapacağız sevgili arkadaşlarım? Bu tarz şeyleri ne yapacağız? Ne yapacağız sevgili arkadaşlarım? Bilgi haritası olarak, yani bize bilgi veriyor diye düşüneceğiz. Zihin haritası öznel. Unutmayın akla gelen her şey. Anlam çözümleme tablosu AÇT'yi hatırlıyor musunuz? Bir tarafta bölgeler vardı Akdeniz, Karadeniz. Bir tarafta madenler vardı. Hangi bölgede hangi maden var? Katıyorduk. Kavramsal karikatür, konuşma baloncukları mı vardı arkadaşlar? Ağzımdan çıkıyordu konuşma baloncukları. Kelime ilişkilendirme testi yani KİT yine öznel miydi? Yine öznel miydi? Mesela iklim, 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 iklim yazıyorduk. Öğrenciye veriyorduk. Kısa sürede aklına geleni yazıyor idi. Arkadaşlar STS sınavında ÖSYM amcam demiryolu ağlarının Türkiye haritası üzerinden geçtiği yerleri verdi. Bu soruda da ovaları veriyor. Başka bir soruda da dağları verip böyle harita üzerinden bir şeyleri öğretmeye çalışması bize. Sakın gidip de zaten şıklarda kavram haritası yokmuş. Kavram haritası işaretlemeyin sevgili arkadaşlarım. Bu tarz şeylere bilgi haritası işaret edin. Bilgi veriyor ya. Bak diyor, şu bölgede diyor, şu tarz ovalar var diyor gibi.